Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size RLCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle bu bölüm hepimize şey demiştim, ejderha eğiteceğiz, ejderha eğiteceğiz falan. Ee, bazı sıkıntılar var. <laughs> Hani ciddi ciddi bazı sıkıntılarımız var. Bunlar ne? Dragon Mail'dan e, kemik lazım. Yani bayağı bir kemiğe ihtiyacımız var. Ha, kemik problem mi? Bakıyorum çok bir problem yok. Hani elimizde bayağı bir hiç olmazsa yapacak kadar kemiğimiz var. Ama bir sıkıntımız var. Etimiz yok. Evet, et yok. Hani ciddi ciddi et sıkıntımız var. Peki bunu nasıl çözeceğim? Şöyle çözeceğim. Bu bölüm değil. Bu bölüm çünkü bir X P farmına girişeceğiz. Şimdi X P farmı derken ne demek istiyorum? Benim ilk bölümlerde bir tane yaptığım X P farmı vardı. Ve ben bu X P farmını ne yazık ki kırmak zorunda kaldım. Çünkü taşındık. Ve ben de tekrar bunu yapmaya karar verdim. Ki bayağıdır da yapacağım diyorum, yapacağım diyorum, bir türlü yapmadım. O X P farmına ihtiyacımız var. Peki bunu en güzel nasıl yapabiliriz? Burada biraz stack varmış da. Daha önce kullandığım sistemi kullanacağım tabii ki de. Ama onun için ben biraz taş ısıtmaya başladım. Bu taşlarla bir tane böyle bir yapı yapacağız ve farmımız onun içerisinde olacak. İdare eder yani görüntü şu anda da. Umarım dışarıda çok sıkıntı çıkaracak. Allah belanı vermesin. Oğlum iki saniye nefes alayım be. Bir salın da bir nefes alayım. iki saniye. iki saniye. Evet, bayağı bir sıkıntıdayım. Oo, wow. Oo, wow, wow. Sen nesin? Sen nesin oğlum? <laughs> Ya dışarı çıkamayacak mıyım ben? Aa, o ne? Oo, çok güzel. Çok güzel, alırım. Seni bir öldüreyim. Hani bir salsanız da rahat etsem. Şurada da dijinli versiyonu var bak. Şey var. Pembe olan var. İyi, öldürdüm Allah'tan. Şurada bir tane parlak iskelet var. Onu acaba öldürebilir miyim? Herhalde bu şekilde öldürürüm ben onu ya. Öldürdüm. Mükemmel. Bu bölüm hop aşağı inelim. X P farmına giriş yapacağız. X P farmını şu kısımlara falan yapmak istiyorum. Aynen. Buraya yapmak istiyorum. Hemen evimizin lak diye dibinde olsun da hani olur da uzağa falan gitmem gerekirse sıkıntı yaşamayayım. Hani yakında olacak ama evin içinde yapmayacağım çünkü olur da bir sıkıntı çıkar, lak diye bütün yaratıklar fırlar etrafıma. O riski göze almak pek istemiyorum. Dürüst konuşacağım size. Zaten daha önceki X P farmlarını gör, daha doğrusu farmı gördüyseniz, e, ben de o zaman acemiydim. İlk defa yapıyordum. Onun için çok da bir bilgim yoktu. Ama şimdi bilgim var Allah'tan. O yönden bir çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bu arada tek olmasını istiyorum. Çift olmasın. Şöyle bakalım. Aynen tam ortada bu oluyor. Bu biyomda bir tek şunlar sıkıntı. E, normalde bunları yok etmenin bazı yolları var. Basit yollar ama ben onunla tam uğraşamıyorum şu anda. Ve bu arada şu gelmesi çok iyi oldu, evet. Bu arada bizim evin içinde şunlar spawn oluyor. Ben hala onları çözemedim. Hani Allah'tan ölümcül değiller. Ölümcül olsa zaten karambole gittik yani. Bu arada bu az önce öldürdüğüm üç levelin şeyi galiba. Aynı. Oo, bayağı güzel X P verdi, mükemmel. Şimdi burayı artık kapatabilirim. Burada pek bir işim kalmadı. Ve tabii buraya benim ışık koymam lazım. Işık yok. Hemen orayı ışıklandıralım. Peki ışıklandırmayı neyle yapacağım? <laughs> Harbi diyorum, neyle yapacağım? Heh, redstone lamp'im varmış. Mükemmel. Benim burada bir tane testerem, hatta kızıltaş meşalesi bile yapabilirim şu anda. Şöyle. Mükemmel. Şunları toplayayım. Bu arada bunların yapımı redstone koyunca oluyor cobblestone etrafına. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Sonra nasıl yaptın, nasıl ettin mevzuları oluşmasın. X P farmını hızlı bir şekilde yapalım. İleride sıkıntı yaşamayalım. Ve sen gene burada mısın? Süper. F yediye basınca nerelerde spawn olabileceklerini görüyoruz Allah'tan. Öyle bir sıkıntımız var. Daha sıkıntımız yok. Sıkıntımız var ne ya?
Hatta şöyle bir tane merkeze koyarsam hiçbir sıkıntı yaşamayız herhalde gibime geliyor. Aynen, şu anda burada hiçbir şekilde yaratık spawn olamaz. Hemen şurayı kapatalım ve yatağa kaçalım. Güzel, uyuyalım bakalım. Oranın üstünü ben zaten kapattım. Şimdi bana gerekli olacaklar listesi biraz karışık. Yanıma aldım mı almadım mı hiçbir fikrim yok o daha öncekileri. Ve sen abi bu karakterin ben şeyini anlamadım. Bazen ısınıyor bazen ısınmıyor. Üzerinde ısıtmaya yarayan malzeme olmasına rağmen bazen üşüyoruz bazen üşümüyoruz. Bir dengesizlik var yani. O yüzden biraz sinirlerim bozulmuyor değil bazen. Cam kesinlikle gerekecek. Camları alacağız. Heh, fırlatıcıları yanıma almışım. Meşalem var. Herhalde şalteri yanıma almak gibi bir yıkıklık yapmamışımdır gibime geliyor. Lavlarımızı alalım. Bu lav kovaları işimize yarayacak ve bayağı barutum varmış benim. Hmm, zaten barut da pek bir işe yaradığı söylenemez. Patlayıcılar falan yapılabiliyor. Patlayıcı ok. İlginç, ileride kullanabiliriz. Bu arada ben şey yapmak istiyordum. Bu zırhlarımın e, kalitesini arttırmak istiyordum. Şöyle bakalım. Hop. Berbat. Kötü. Kötü. Oo, mükemmel. Mükemmel. Sana da basalım biraz. Kötü. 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 Zıplama mesafesi falan idare edebilir. Şimdilik kalsın. İleride değiştirebilirim. Oha, bu ne oğlum ya? O kadar kötü bir şey verdi ki. Bu chestplate'e güzel bir şey gelmiyor galiba. Bak yirmi dört tane kalması lazım. Hiç olmazsa bir zırh yapalım yani karaktere. Oo, geçtik o yönleri artık biz. Yani bütün hepsini harcayacağım bunun böyle giderse. İşime yarayacak bir şey gelse direkt duracağım da hiçbir işime yaramıyor ya, baksana. Heh, işte bundan bahsediyorum. Hadi kask da şanslı olsun be. Beni yorma. Yorma Yunus'u. Abi hadi bastım. Oy, berbat ötesi. Berbat ötesi geldi abi. Şey de yapamıyorum. Ejderha parçam kalmamış. Hadi geçmiş olsun. Şimdi envanterimde iki kova lav var. Fırlatıcım var. Suyu evden toplayacağız. Camım var. Kızıltaş meşalem ve kızıltaşım da var. Mükemmel. Artık gidebiliriz ufak ufak. Şalterim yok. Dur, şalter almam lazım. Yani şalter için de artık şu odunları kesmekten harbi sıkıldım ya. Şöyle yap abi. Sizleri şuraya at. Bir tane bundan alalım. Tamamdır. Hazır. Hızlı bir şekilde gidelim. Fazla vakit kaybet. Oo, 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 uzak dur. Şuna uyuz oluyorum zaten. Yoksa diğerleri çok sıkıntı çıkarmıyor da. Keşke buraya bir kapı yapsaydım ya. Neyse. Şimdi şöyle yapacağız. Şurada al işte, keşke simetrik yapmasaydım ya. Oy oy, çok kötü gözükecek burada şimdi. Harbi diyorum, çok kötü gözükecek. <laughs> Abi ya. Aa, step assist gelmiş bana. Süper. Şimdi bunların içerilerine lav koyacağız. Bu detayı unutmayın. Sonra bunun şuralarına şey bağlayacağız. Ee, kızıltaş bağlayacağız. Bununla beraber bu gelecek kızıltaşı dışarıdan yollayacağım. İçeride olmasını istemiyorum. İçeride herhangi bir e, kızıltaş sistemi gözüksün istemiyorum. Arkasına yapacağım. Zaten zararı yok kızıltaşın dışarıda olmasının. Kıracak adam yok, eleman yok, sıkıntı yok. Doğru anladıysam tam buraya kurmuş olmam lazım. Aynen, aynen. Çok güzel, çok güzel. Buraları biraz açalım da abi sen ne yapıyorsun orada ya? Üf. Şimdi şurada mıknatıs açalım. Hepsi gelsin. <laughs> Uğraşamayacağım, o kadar da değil. Şimdi burada ve burada bunlar olacak. Gene geldi tipine tükürdüm. Alış asaya bastım kazara. Şunları bir toplayalım. Burada, burada, burada ve burada kızıltaş olacak.
Bunlar da böyle sinyaller olacak. Ve bu tepelerine de bağladığım takdirde bu artık saniye başı sinyal verip duracaktır. Çok güzel. Hatta bunu şöyle yapalım. Buradan buraya açma kapama odasına geçiş yapabilirim aslında. Aynen. Buradan açma kapama odasına bir geçiş yapayım ben en iyisi. Buradan buraya bir geçişimiz olsun, yoksa sıkıntı olacak yani ileride. Aynen. Şuraları kapatalım. Bu arada eve gelmişken bir kapı yapayım ben en iyisi ya. Buradan bir tane kapı yapalım. Şurayı kapatalım. Zaten mimariye çok önem vermiyorum. Az çok fark etmişsinizdir zaten. <laughs> Hani macera serisinde çok fazla önem vermediğim doğrudur. Bir de buranın bir yerden ışık alması gerekiyor. Hiç olmazsa şuradan falan ışık alsın burası. Şöyle. Aynen. Bakalım herhangi bir yaratık doğamıyor herhalde. Ha, burada doğabiliyor. O zaman ben de buraları böyle kapatırım. <laughs> Bizde çare tükenmez. Burayı bir tık daha genişletmem gerekebilir. Hani onu dürüst konuşacağım. Çünkü sanki biraz dar gibi oldu burası. Hı, tamam. Tamamdır. Şimdi burayı hallettiğimize göre şuradan bir tane sinyal verici hop iptal edici sinyalimizi aktif ediyoruz. İptal edecek bu bakın. İptal edecek. Ve burada doğal olarak anladığınız gibi buradan burası bağlanacak. Şimdi burası böyle duracak. Buranın daha devamı yok. Buraya kapımızı koyalım izninizle. Şimdi benim bir kovaya daha ihtiyacım var. Peki bu kova ne için? Su için tabii ki. Bu sistemde su da var. İlk bölümde bunu yaptık da işte e, kanalın ilerleme düzeyi o serinin artık bir yedinci bölümüne falan yakın olunca doğal olarak çoğu kişi görmedi. Onun için tekrar yapma gereği de duyuyoruz ve benim de ihtiyacım var. O yüzden size anlatıyorum bunu. Bir tane tabelaya ihtiyacım, ihtiyacım var dedim. Yaptığım şeye bak. Bir tane huni yapacağım. Hatta şunu hepsi bir sandığa çevir. Sadece bir tanesine ihtiyacım olacak. Şöyle. Kullanabiliyorumdur herhalde. Herhangi bir sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Hemen buradan mob farmımıza gidelim. Beni görüyor, beni görüyor. Görme, görme, görme. Buraya böyle bir su kaynağı çakarım ben en iyisi. Şöyle. Bir de böyle. Aynen. Al işte ben malzeme almayı unuttum. Şimdi bunun şu hattını kıracağız. Çünkü burada kullanılan sistemin mentalitesi şu. Sistemin durması gerekiyor. Hani dakika başı lavın üzerinde, daha doğrusu suyun üzerinde lav spawn olduğu zaman Zephon denen yaratıklar spawn olmaya başlıyor pakette. Ve biz de o yüzden bunu kendi avantajımıza kullanacağız. Ve bunun ileride farklı varyos, e, varyasyonları ne? Varyasyonlarını yapacağım. Hani bu bizim kalıcı X P farmımız. İleride mob farmı yapacağız. Mob farmını biliyorsunuz bazı droplar düşüyor belli yaratıklardan. Onlar için yapacağız. Şimdi bunu buradan iki blok şekilde iteceğim. Sen şuradan gel bakalım. Bunu bu şekilde yapalım. Şimdi buraları şöyle kapatacağız. Buraya bir tane tabela yerleştiriyorum şu kısma. Yok pardon, bu kısma değil, bu kısma değil, özür dilerim, özür dilerim. Bunun bu kısmına tabela yerleştireceğim, buraları kıracağım. Ve sonra su kovamızı alalım. Şuradan suyu çakalım. Tabi bunu buradan kapatmam gerekiyor doğal olarak. Evet. Şu anda bakın bu bu şekilde geliyor ya. Şuraları bir durduralım. Hatta şuradan itibaren yapabilirim. Buraya da geliyor musun? İyi, bir zahmet de gelme o kadar yani. Şimdi buraya bir tane sandık koyacağız. Şu şekilde. Bunu hemen burasına huni bağlayacağım. Çıkabilir miyim kardeşim izninle? Teşekkür ederim. Buraya hunimizi bağlıyoruz. İçine düşen eşyalar buraya gelecek. Artık onu da mekaniği de anlatmayayım, <laughs> Minecraft temel mekaniğini. Evet, bu kısım bu kadar. Şimdi artık geldi bizim kendi geri kalanlarımızı yapmaya. Şurayı şöyle bir kıralım. Şuraları şöyle kapatalım. Şuraları iyice bir kapatalım. Çünkü burada yaratıklar spawn olduğu zaman e, can çekişmek istemiyorum. Şurayı şöyle iyice bir kapatmam gerekiyor. Buradan sadece bir blok geçebilsin. Sadece yaratık dropları düşsün diye yapıyorum burayı. Burayı da camla kapatayım. Hani hiç olmazsa şey olsun diye içeridekini göreyim. Görmezsem sıkıntı yaşarım. Şimdi şuraları kırayım. Buraya bunları koyayım. Biraz Tamam, o kadar da dizayn önem vermiyorum dedim de o kadar da şey değilim, öküz değilim yani doğal olarak. Yani hiç olmazsa göze hitap etsin ya. Evet. Şu anda bu şekilde oldu. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hatta bunu şu şekilde yapalım. Bakın. Başka tabelam varsa tabelayı buraya koyayım. Bunu biraz daha öne çekeyim. <laughs> Kıramıyorum. Sandığı kıramıyorum. Hani şu pakette bana balta yaptıran hayat var ya. Neler yaptırmaz. Hop tamam, baltamı da yaptım. Şurada gene dijin çıktı. Abi ayar oluyorum şu yaratığa ya. Hani hasar da veremiyor, sadece üstten üstten dürtüyor beni. Evet. Şu anda sistem çalışıyor olması gerekiyor. Hatta bunu bir tık daha ileri alabilirim. Bak bir tık daha ileri alabilirim. Şöyle yaparsam aynen oldu. Doğru hatırlıyorsam Zephyr'lar bana bu mesafeden vuramıyordu. Ama riske atmaya değer mi? Orası muamma işte. Bir tane çalışma masası yapalım. Nereye koyabiliriz? Arkasına sıkıştır. Şöyle yapalım. Şöyle bir yapalım. Deneriz. Eğer hasar verebiliyorsa değiştiririz sistemi. Bu arada bir dahaki bölüm Nether'a gitme gibi bir planım var. Ejderhayı henüz eğitemiyorum ama ya da bölüm arası ben şey kasarım. Et kasarım bayağı bir. O şekilde karşınıza çıkarım. Lavlarımız hazır. Hadi bakalım. Sistem vatana millet hayırlı olsun. Umarım ölmeyeceğiz diyerekten ben bu sistemi açıyorum. Evet, Zephyr'larımız spawn olmaya başladı. Ve bakın bana bir tanesi vuruyor şu anda. Şu e, mor olan vuruyor bana. Ben bunları indiririm ya. Ha, ne dersiniz? Herhangi bir sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Şunu kıracağım. Yok, kırmayacağım. Bu kalacak, bu kalacak. İçimden geçerler lan. Bu arada sistemde ufak bir değişiklik yapma ihtimalim var. Ne gibi bir değişiklik onu söyleyeyim. E, lav çünkü X P'leri yakıyor. Ben şöyle yapacağım. Buraya ufak bir değişiklik yapacağız. Ve bu arada direkt... Oha, bu ne alaka lan? Abi düşenlere bakar mısın? Ağzına kadar dolmuş burası yani. Bunu şöyle kıracağım. Heh, şimdi oldu. Yani yaptığım şeyi söyleyeyim, sadece bir tık yukarı taşıdım sistemi. Hiçbir şey yapmadım başka. Hani ne yaptın diye sorarsanız sadece bir tık yukarı taşıdım. Şimdi sistem bir bakıma hazır denilebilir durumda. Şimdi tekrar bir deneyelim. Şunu bir aktif edeceğim de eşyayı envanteri boşaltsa mıydım? Neyse gece olmuş. <laughs> Hiç bulaşmayayım. Şuralara atalım şunları, gereksizleri de. Evet, şunu aktif edelim. Şimdi bakın bazen buradaki su duracak. Buradan spawn olmaya başladılar. Oo, aşırı fazla doğmuşlar. Beklemiyordum bu kadar. <laughs> Level kasarım ben burada. Çok güzel, çok güzel. Şimdi şöyle yapacağım. Bu sistemi bir durduracağım. İşte bakalım sistem doğru bir şekilde mi durdu? Aynen, güzel. Ya bunu engelleyebileceğimiz bir şey yok. Bu arada ben su içmem lazım. Şöyle suyumuzu içelim. Tamamdır. Şunları öldürmeye devam edeyim. Abi levele bakar mısınız? Hani bana vurabiliyorlar. Çok nadir vurabiliyorlar. Arada bir geçiriyorlar ama beni öldüremiyorlar. Çünkü benim levelim bunun, hani benim e, şeyim çok güçlü. Gücüm aşırı fazla. Bunlara oranla. Evet. Bunların hepsini öldürdük. Ve düşen eşyalar da buraya gidiyor. Tamamen otomatik bir şekilde yapamıyorsunuz tabii doğal olarak. Çünkü haddinden fazla drop çıkıyor. Baksanıza şuna. Hani geçici, daha doğrusu e, ilk başta otomatik olmayacak. Siz böyle düzenleyeceksiniz ama onu yapacak bir şey yok. Elimizden gelen tek çare şu anda bu çünkü. Ve ben buna razıyım. Hani bilmiyorum aranızda ya ben bununla uğraşamam bana otomatik lazım diyen var mıdır? R L Craft'ta bilmiyorum ama bence bu herkesin işine yarayacak yeterli düzeyde bir sistem. O ne lan?
O ne oğlum? Dengeyi bozduk derken bu kadar da dengeyi bozduğumu düşünmemiştim ben aslında. Şöyle vurayım da. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada elli bir level olmuş olmuşuz. Hipotermi geçiriyorum, zerre umurumda değil. Ne dost öldüremiyor bizi. Şimdi nelere basabiliriz? Bu arada R L Craft'ta ayrı bir level mekanizması daha var. Bu sayfa. Bu sayfa bayağı bir değişik. İlk defa bu sayfaya denk gelmiştim. Numpad yediye atadım ben bunu. Sizde tamamen farklıdır. Kombatta mesela bakın kritik vurma olasılığınızı arttırıyor. Yakın dövüşte me-, vuruşunuzu arttırıyor. Bayağı değişik şeyler varmış. Ve stealth'a basabiliyorsunuz. Yaratığın sizi görme düzeyi düşüyor. Kalkanınıza basabiliyorsunuz. Okçuluğa basabiliyorsunuz. Daha hızlı ok çekersiniz mesela. Bunu increase dedim. Biraz daha increase diyeyim. Mesela burada okun gitme hızı. Arrows travel faster. Daha hızlı gider. Mesela bakalım, verelim buna da bir tane. Şöyle done dediğin zaman kırk yedi levelim lak diye alacak bakın. Hop, aldı hepsini. Ve tabii çıplak göze ne kadar anlaşılır ama. Oo. Oo, bayağı hızlı gidiyor lan. Bunu en iyi şu şekilde anlayabiliriz bak. Hani aşırı düzeyde bir fark yok ama yeterli düzeyde bir fark var. Hani bu bana yeter. Aa, baksana şuna. Uzağa da gidiyor yani. Çok iyi. Ve tek atıyorum şu anda. Hadi biraz daha level kasalım ya. Ben bölüm arasında full level kasacağım bu arada. Oh, gelsin beleş leveller. Gelsin gelsin. <laughs> Abi şuna bak. Mükemmel ya. Seviyorum bu farmı. Özellikle şu Scarlet'lar falan bayağı işime yarıyor benim. Oh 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 oh. Beni öldürecek var mı aranızda ya? Vallahi güzel olur ha. Bir tane koysa da ölsem böyle. Hiçbir şey de yapamıyorlar. Baksana level sayıma bak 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 nasıl artıyor bak. Heh, vur vur. Oyunun başında öldürebiliyordunuz da şu anda biraz zor hocam. Vur vur, hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın. Vur vur. Hani hiç çekinmeden diyorum ya. Oyunun başında beni öldürdün de şu anda öldürmenin imkanı yok. Hiçbir şekilde öldüremezsin beni. Ve bu arada susadım, ben biraz su içeyim. Oh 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 oh. Guru geldi. Guru geldi. Aşırı fazla bunlardan öldürürseniz öyle yaratıklar geliyor bu arada. Yani onu da söylemeden geçmeyeyim. O yüzden ben böyle dar bir alan yaptım ya. Evin içerisinde yapmadım. Oldu yaratık geldi, ben nerede vuracağım? Etrafı falan kırarım gaza gelip. Ve yaklaşık on dakikalık hasılatımız bu bu arada. Bu arada neden burayı bu şekilde yaptım onu da söylemeden geçmeyeyim. Şurayı böyle bir kapatabilirim. Bazen buradakiler şey oluyor. Cobblestone oluyor ve benim onu kırmam lazım. Onu kırmanın da en kolay yolu buraya geçmek ve buradan tak tak kırmak. Burası taş olduğu zaman çünkü sistem bozuluyor. Ben sistem bozulmasını istiyorum. Ve durumumuz bayağı iyi. Evet. Aşırı iyi hem de. Blaze Rod çok lazım olacaktı bize zaten. Ki bunu zaten kaç bölümdür arıyorum bazı durumlarda. Tabii o video arkasında kalıyor da. Lazım olduğu oluyor. Blaze Fishing Pole yapabiliriz. Hani balıkçılıkla uğraşabiliriz. Neden? Şöyle balık yazdığım takdirde oyunda bayağı fazla bir balık çeşidi var. Ve bunlarla oyun içerisinde ciddi anlamda işimize yarayacak şeyler elde edebiliyoruz bakın. Kemik tozudur, işte altındır, raw fish fillet'tir. Bunlarla kendimize yemek üretebiliriz. Özellikle bunlar zaten. Bu bayağı değişik balıklar var oyunda işimize yarayacak. Lapis falan veren var. İşte lily pad veren var. Bayağı verimli şeyler var, balıklar var. Tabi onun için Nether'da balık yapmak lazım da ne kadar yapabilirsiniz bu mod paketinde o da aşikar. Oo, Guru gelmiş. Guru gelmiş. Ben şöyle kaçayım. Bunlar saldırsa mükemmel olur. Çünkü bizimkiler bana çok fena vuruyorlar. Ulan siz var ya delikanlının delikanlısısınız ya. Vallahi diyorum. Eyvallah. Bunda can çalma falan var. Buna bir mending basmam gerekecek. Bu arada dürüst konuşacağım. Ben geçen mending bulduğum eşyayı galiba o mağarada bıraktım. Hani geçen bölüm biz indik de bayağı bir savaştık ya. O yok.
Buna Unbreaking üç basarsam zaten varmış, tamam gerek yok. Evet, ben Mending'i orada bırakmışım. O curcunada apar topar eşyaları atmaya çalışırken büyük ihtimalle Mending'i de at. Yani çünkü yok. <laughs> Hani direkt açıklaması yok yani. Efficiency beş var. Yok, o yok. O karambole gitmiş. Olsun. Zararı yok. Şu kılıcı çok değerli bir kılıç. Bunu tekrar üretmek zor olacak ama bir şekilde halledeceğiz. Şimdi level basabileceğimiz bazı konular da var. Oyundaki en güçlü zırh Golem Chestplate. Bunun üretimini şu anda yapamıyoruz ama galiba bunu kullanabiliyoruz. Aynen kullanabiliyoruz. Ee, armor'a pek bir şey basmamıza gerek yok. Agility'ye basabilirim. Çünkü step assist verecek bize. Düşmanlardan mesela garanti olarak bir drop düşmesine sebep oluyor. Balıkçılık şansımız artıyor. Bunu zaten fulllemişim. Hani ölümcül bir hasar alırsam, doğru hatırlıyorsam üç can yeniliyorum. Bu işime yarayabilir, alayım. Çiftçilikle uğraşmak istemiyorum. Mesela bu da işime yarayabilir. Alayım. O zaman biraz daha level kasmaya devam edelim. Hatta bakın burada şöyle bir olay da var. Gravel'ı kazdıkça size çok güzel şeyler verebiliyor. Şu alttaki Treasure Hunting gibi. Bunu fulllemek işimize yarayabilir şöyle. Bakın rastgele bir e, toprağa kazdığınız takdirde rastgele bir eşya düşer. Çok değişik ya. Çok değişik. Buna veririm ben. Evet. Bunu da bastık. Mükemmel. Hadi biraz daha level kasak. Oo, mor olan geldi. Mükemmel. Mükemmel. Çünkü mor olan aşırı fazla experience veriyor. Garibim eskisi gibi hasar da veremiyorlar bana. otuz dokuz level oldum. <laughs> Mükemmel ya. Mesela koşma hızımızı da arttırabiliriz. Gizliliği falan arttırabiliyoruz. Okçuluğu falan arttırabiliyoruz. Yakın dövüş hasarımızı arttırabiliyoruz. Mesela yaratıklardan daha fazla X P düşmesi sağlar. Ben bunu basmışım mesela. Doğru anladıysam. Biz en iyisi melee damage'den biraz daha gidelim. Ya da melee damage'i iptal edelim. Okçuluk şeyimizi arttıralım. Hop şunu da arttıralım. Aynen bu ikisi bana yeter. Mükemmel. Evet, ben bu videoyu burada bitireyim. Bu bölüm ciddi anlamda sağlam bir mob farm yaptık. Bunu daha önce yapmışım ama gene gösterme gereği duydum. Evimizin buraya taşımış olduk. Bayağı verimli. Harbi diyorum, hani zaten siz kendi gözünüzle gördünüz. Bayağı bir verimi var yani. Şu okçuluğa bak. Oha! Oha! Abi! Görüyor musunuz? Ok atma hızımı gördünüz mü az önce siz? Bak bak bak, iyi bak bak. <laughs> Mükemmel ya. Harbi diyorum mükemmel. Bir dahaki bölüm ne yapabilirim şu anda pek kestiremiyorum ama aklımda ufak tefek planlar var. Nether'a gidebilirim. Ya da direkt Nether'a gitmeden Ender Dragon'u kesip kendimize bir Shulker Box elde edip etrafı maceraya tekrar çıkabilirim. Ve hareket hızım artmış evet. Şu an tam kestiremiyorum. Onun için bir sakin kafayla oturup düşünmem lazım ne yapabilirim ne edemem falan diye. Şu anda güzel gittik. Hani ciddi anlamda elde etmemiz gereken şey, şey konuşamadım bak gene ben. Çoğu şeyi elde ettik. Şu anda tek sıkıntım benim eşyalarımın kırılma riski. Ben şurada bir unbreaking basarım. O on sekiz level istiyor. Ya sıkıntı yok artık ya, level kasmakta ne var. <laughs> Tamam o zaman. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.